Malatya deyince et, et deyince Malatya gelir. Damak tadına önem verenler arasında. Kuzu tandır, fırın kavurma ve coğrafi işaret almış kağıt kebabı. Usta ellerden çıkıp sofralarımıza gelen birer lezzet şöleni.
65-70 senedir Malatya'nın yöresel yemekleri, fırın yemekleri, bu lezzetleri halkımıza sunuyoruz. Şöyle söyleyeyim, öncelikle kuzu tandırımız mevcut. Hemen akabinde şöyle fırın kavurma dediğimiz, evlerde yapılmayan, sadece bizim taş fırınlarda, ateş tuğlası fırınlarımızda pişen fırın kavurmamız mevcut. Aynı zamanda kuzu tandırdan haricin şöyle göstereyim. Dana tandırımız da mevcut. Bunlar bazıları yaptığımız yemeklerin. Tabii bunların ayrıca kendilerine has özel sebzeleri mevcut. Yine taş fırında pişmiş, arkamda gördüğünüz fırında pişirilmiş.
Yöresel yemeklerimiz şöyle kuzudan kağıt kebabı efendim. Kemikli. Bu kağıt kebabı Malatya'nın coğrafi işareti almış bir yemektir.